Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Yine efendim Asaf bin Berhiya'nın El Ecnas isimli eserinden çok kıymetli bir tılsım diyelim. Sizlere paylaşmak istiyoruz. Hazret diyor ki <clears throat> bu tılsımda Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kibriyasını bildiren melekler halk olunmuştur. Bu tılsım Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasında yazmakta idi diyor. Tabi Musa Aleyhisselam'ın asası biliyorsunuz yani ne mucizelere ne yapmıştır? Sebep olmuştur. Tabi asada değil yani keramet. Musa'da ama yine de bu tılsımın bak ne kadar çok faydası var ki Musa Aleyhisselam'ın asasında nakşolunmuş. Sen de mucize yapacak halin yok. Mucize peygamberlere mahsus bir şey. Gidip deniz yaracak halin yok. Ama işte işlerinde keramet olur. Yolunda açıklık olur. Yani uzun bir şey de değil. Bir şekilde cüzdanına koysan, üzerinde taşısan vesaire mutlaka faydelerini görürsün. Ekranda görüyorsun Musa Aleyhisselam'ın asasında yazan tılsımı. Bunu evinizde bulundurabilirsiniz. Yazıp üzerinizde taşıyabilirsiniz. İnşallah nice nice faydeleri görülür. Büyük havaslar zuhur eder diyelim vesselam.